Zavallı
El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün bir dereceli videosuyla daha sizlerleyim. <clears throat> Renata oynuyoruz. Birkaç tane güzel haberim, birkaç tane kötü haberim var size. Ee, kötü haberlerimden birisi rünüm bayağı bir yanlış. Ee, tapta
Rekabet zayıflar için.
bizim Akuma kardeşimiz
Ben güçlü severim.
Barda aldı. Support eşyasıyla ne yapacak bilmiyorum. İtleyecek herhalde, bayağı bir lose'u var. Bakalım. İyi haber de ee,
Harikayım.
ustalığa çıkış videomu bir tık erken attım size bir hata yaparak. Bu yüzden artık dereceli oynayacağım ve dereceli ligimi biraz yükselteceğim. İnşallah gidip de bariyer Twitch build ile beraber şey oynamazsam. Azir build ile beraber Renata oynamazsam.
Piltover bana yaptıklarının cezasını çekecek.
Ne haber hanımefendi?
Bu sene O T P'si çocuk her sezon çok fazla sene oynuyor niyeyse.
Küçülmeye gidiyoruz.
Bizim Bard boşa, boşta geziyor. Adam herhalde kazanıyorsam Adam herhalde kazanıyorsam kazanırım. Kazanamıyorsam bunları taşıyamam mentaliyle hareket ediyor.
Hırs ve açgözlülük aynı şey değil.
Bakacağız, benim benim çar iş yapacak gibi bunların şeyini. Rünüm yanlış olmasa bence yapardım ya.
Zaun'a çok yatırım yaptım. Şimdi meyvesini topluyorum.
Otur bakalım.
Değerini kanıtla.
Kaçmak plandan sayılmaz.
Karar verdiği olmanın bir sebebi var.
Hextech seni kurtaramaz. Hadi gidip muhasebecimi ağlatalım.
Hextech seni kurtaramaz. Ee, şimdi bir mana yenilemesi alayım. <coughs> Benim pick bunlara göre güzel oldu bayağı bir.
Pahalı ama zengin olunca her şey bedava.
Benim pickim güzel. Hepsi düz vuruş çarı. Ürünümün yanlış olması bakalım ne kadar etkileyecek.
Ziyafet diye anlatır.
Bir tank gideceğim ya. Orada totem var. Kanka o bait'i yemesen keşke ya. Yapma işte.
Leke mi o? O yeni bir ceket lazım şimdi.
Şimdi bununla ne alabiliyorum? Bir adet kefaret alacağız arkadaşlar. Kefaret Solari. Sırt çantası alır mıyım? Alabilirim.
Şehrimi seviyorum. Ama Piltover'ı yıkmak için Zaun'u yakmam gerekirse yakarım.
Şu Bokturne'yi şurada yakalasak güzel olur. Bokturne. Smite'ını kullandı Bokturne.
Saldır!
Azla yetinenin imparatorluğu olmaz.
Biri flash attı galiba orada.
Güzel. Bunu şirket gideri gösteririm.
Ölmemesi iyi oldu bizim çocuğun.
Güç satın alınabilir. Tıpkı sadakat gibi.
Renata'nın pasifi çok vuruyor. yüz elli üç yüz elli üç vuruyor gördüğünüz gibi.
Hey, buradaki hava fazla temiz.
Ormanımız da iyi. Bence Kai'Sa da oynar burayı ya. Benim ürünümün yanlış olması evet tat kaçırıcı biraz. Buzul takviyesi alsam hayvan gibi iş yapardım. Ama hiçbir şekilde engel değil yani bu oyunu oynayabilmenize.
İşte siyah.
Ha, bu buraya gelecek.
Kapısını kontrol eden, dünyayı kontrol eder.
Ölmüyorum kanka, son anda öleceğim ve belki yeniden doğarım diyecektim. Q kaçırdı, güzel. Akuma. Akuma kardeşim oynadı.
Miras vakti.
W. Zınk. Snipe. Bard'la da taşıyamaz bir insan ya.
İşim var.
İyi oynayana iyi oynuyor derim kardeşim.
Ailemden bana bir tek adım kaldı. Bir de şimdiki değerine bakın.
Sadece toksik bir insan değilim ben. Oynayan oynuyor derim.
Yeni iş
Bu arada saldırı hızı güzel hissettiriyor, biliyor musunuz mu? Unbelievable bir şekilde. Laps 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 milyona vurabiliyor olmam.
Derin nefes al.
Tek sıkıntı Renekton solo iyi farmlayabiliyor olması.
Çoğu kimya baronu zirveye tepkiler.
Kanka almaması lazım deyip niye, nasıl oraya gidebildin ya? Baloncum ya.
Beni tanımıyor musun? Merak etme, tanıyacaksın. Kimyasal teknolojiye yatırım kimsenin aklına gelmemişti. Çok çalışmak ödülün
Bir işi yok bunun.
değil tabii ki. Her şey para.
Renekton oyunu bitiriyor bu arada.
Düştüğümü görenlere gördüklerini unutturacağım.
Zaun daha iyisini hak ediyor.
Renekton <clears throat> bütün kuleyi aldı. Ama dört tane bok da onlarda, öyle de bir avantajı var. Ya bota girer, botu yarmayı falan düşünebilir. Kimya üzerinin gelmesi güzel oldu. Renata bayağı iyi oluyor kimyayla.
Faturasını yollarım. İşe alındı.
O barikatı vermeyeceğim kanka sana ben. Maalesef. Onu veremiyoruz maalesef.
Buranın havası fazla temiz.
Onu veremiyoruz maalesef. <clears throat> Salonumuz sekiz bir.
Karafımda sadece işini gören bir piyon. Piyasayı sarsıyorum. Yönetim paranın yazdığı yasaları uygular.
Buralarda hep totem var. Bir çılgınlık yapıp şunu kırmaya kadar gideceğim bu arada. Bu adam burada. Sapık orada.
Gelişimin bir bedeli var. Bu bedeli herkes ödeyemez. İlerleme görmek istiyorum. En yeni ürünü.
Kertenkele öldü.
Bunu yaz. Bir gün ben de senden yardım isteyeceğim.
Şimdi hareket hızı lazım bana. Ondan sonra da Solar'a gideceğim. Solar'ı güzel oluyor Renata'da. Ama bir tane mana yenilemesini eksik aldığımız zaman çok sıkıntı oluyor. üçe beş ulti şapkası. Ürünüm çok işe yaramıyor ya. Renekton'la Diana da şey varmış. Bu adamın ultisi yok.
Kan pahalı bir kalem. Neyse ki zenginim.
Kai'Sa ne alıyor bu saldırı hızlarıyla? Ne alabilir merak ediyorum.
Diğer kimya baronları nüfuzumdan korkuyor. Haklılar.
Mid de iyi oynuyor bayağı. Bir totem atayım. Bir saldırı hızı vereyim şuna.
Kim demiş güzel olamaz diye?
otuz saniye var Drake'e.
Zam Piltover'ın altında değil. Öyle görünse bile.
on saniye var Ejder'e. Bu çocuğun bize Ejder'e çekmesi iyi olmadı ya. Flash attığı için LeBlanc'a vereceğim hareket hızı kazansın diye.
Zor zamanında kimin yardım? Tek dilenci budur. İşi becerdiğimiz için illa düşmanın bizzat gelmesi mi lazım?
Şimdi böyle paramızı maksimum harcayalım.
Güzel. Pasifimle beraber geberebildi. Alanımın canı çok az. <laughs> Yok etti adamı.
Çok bir şey istemiyorum. Sadece sadakat. Hadi gidip muhasebecimi ağlatalım.
Buraya totem lazım. Ah be. Bizim Kai'Sa bariyerini ultisini kullanıp ölmüş adama. Çıkamadın oradan. Tüh.
Aslında elimi kirletmeme gerek yok. Ama çok hoşuma gidiyor.
Burayı pek iyi oynayamadık. Ama bence burayı döneriz ya. Birazcık para lazım bana.
Zayıflar içindir. Ben hükmederim.
Bizim çiçekler nerede akıyor ya?
Bana yaptıklarının cezasını çekecek. Ne yapacağımı biliyorsun. Dover'lılar parfüm seçerken Zaun'dakiler nefes bile alamıyor.
Göremiyorum.
Çekil ayağımın altından.
Renekton gene tapta.
Hırs ve açgözlülük aynı şey değil.
Bence Baron alabiliriz. <laughs> Nocturne hep kaçmak için atıyor ultiyi.
Ailem millete tedavi dağıtırken hiçbir şey istemedi. Yani hiçbir şeyimiz olmadı. İyi niyetli ama aptalca. Teşekküre gerek yok.
Bence şu çocuğu kesmemiz lazım. <clears throat>
Çok yatırım yaptım. Şimdi meyvesini topluyorum.
Kertenkelenin o şeyini gördük ya. <clears throat>
Yeni bir ceket lazım şimdi.
Kaç L P şu an bu hesap hatırlamıyorum ama bakacağız artık. Bakacağız artık.
Karar merci olmanın
E şöyle bir saçmalık var. Bu karmada da oluyor. Ee, Karma'nın W'sunu Sivir'in E'si, bakın şimdi. Sivir E'si de hani Nocturne W'su gibi çalışıyor ya. Karma'nın W'sunu veya Mantra W'sunu iptal edemiyor. Demin LeBlanc'ın E'sinde olduğu gibi yani.
Aça kuru ekmek ver, İşe alın.
Kurtaramadım adamı. Bence pasifle bunu öldürtebilirim ya. Ay, adamın şeyinden kurtardık onu. Nocturne uçarsa ona çarptırırım diye.
Döndüğümde ilerleme görmek istiyorum.
Bende de var aynısından. Şimdi şövalye mi? Bence şu sırt çantası gider ya bunlara. Güzel bir ulti atmadım ama hiç. Güzel bir T F yapamadık hiç.
Tıpkı sadakat gibi.
Bunu da kendime basayım da efektini görelim. Hiç basmadım onu.
Ey, kumdaki hava fazla
LeBlanc çok iyi oynuyor. Tam bir Koreli L B. Tam bir Koreli.
En yeni
Güzel, fark etmedi dediğim gibi. Chill chill oynadık. Pickimiz güzel olduğu için rünümün yanlış olması da sıkıntı çıkartmadı. Bard da iş yaptı. Bard'a vereceğim. Troll gibi duruyordu ama iş yaptı. Bakalım kaç L P olduk arkadaşlar. Bard'a vereceğim dedim, herkese verebiliyoruz gerçi. kırk dört L P olduk. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim videoyu iz- izlediğiniz için. Yorum ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Ee, sizi seviyorum. Bay bay.